Merhaba, ben Emre Dündar. L V T eğitimleri kapsamında E N altmış bin yüz on iki donanım bölümleri ve alternatif akım kullanılan malzeme plakalarından alınan parçalar üzerindeki katı yalıtım malzemelerinin yüzeysel kaçaklar ile ilgili mukayese ve dayanıklılık indislerinin belirlenmesi konusunu aktaracağım. E N altmış bin yüz on iki standardına göre deney numunesinin kenarları üzerindeki elektrolit kaybı olasılığını azaltmak için yirmi milimetre çarpı yirmi milimetreden küçük olmayan bir numune kullanılmaması tavsiye edilir ve her bir deney için ayrı numune kullanılması tercih edilir. Deney numunesinin kalınlığı üç milimetre veya daha fazla olmalıdır. Münferit malzeme parçaları eğer üç milimetreden ince ise en az üç milimetre kalınlık elde edilecek şekilde bir araya getirilmelidir. Kalınlığı üç milimetrenin altında olan numunelerden elde edilen C T I değerleri, daha ince deney numuneleri boyunca cam desteği olan ısı iletiminden dolayı daha kalın numunelerden elde edilen C T I değerleri ile karşılaştırılamayabilir. Bu nedenle bir araya getirilen numunelere müsaade edilir. C T I deneyi aksi belirtilmedikçe yüzde elli bağı nemle yirmi üç santigrat derece sıcaklıkta en az yirmi dört saat süreyle şartlandırılmalıdır. Şartlandırmanın ardından deney numunesi yüzeyinden dört milimetre uzaklıkta platin elektrotlar arasına otuz saniye aralıklarda düşen yaklaşık yirmi miligramlık elli veya yüz elektrolit damlasıyla C T I deneyi gerçekleştirilir. yüz volt ile altı yüz volt arasında bir A C gerilim deney sırasında elektrotlara uygulanır. Deneyin damlama işlemi tamamlandıktan sonra en az yirmi beş saniye kadar beklenir ve herhangi bir olumsuzluk olmaması durumunda numunenin C T I değeri, değeri belirlenir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.